Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cafeland oynayacağız. Yemeklerim pişmiş. Şuradan servis ediyorum hemen. Ocaklarımı temizliyorum. Yeni yemek pişireceğim. Arkadaşlar sizlerle beraber ünlü çağıracağız. Bakalım ne yemek istiyorlarmış. Ona göre de yemek pişireceğiz. Bunu istiyormuş arkadaşlar. Bundan pişirelim. Soslarla beraber pişiririz. Galiba bu kısımdaydı o. Evet. İki tane pişirelim hemen. Sos kullanarak tümünü pişir. Evet. Şimdi çağıralım arkadaşlar. Hemen getiriyorum. Arkadaşlar yeni seviyeye de ulaştım bu arada. En sevdiği yemek var. Favori yemeği. Arkadaşlar ünlünün önüne şu an bir müşteri geldi ve görünmüyor. Şu arkadaki. Evet. Arkadaşlar yeni bir şey alalım hadi. Kola falan satılıyor. Neydi onun adı? Otomat. Meyve sıkacağı, su sebili. Su sebili olması lazım bende. Evet var. Portakal sıkacağı. Arkadaşlar kartlarımdan ne kadar var bilmiyorum. Ona uyumlu bir şey yapmam gerekiyor. Arkadaşlar neredeyse çoğu şeyime uymuyor. Bakalım çay otomatına. Çay otomatını yapabiliyorum ama ben dondurma şeyini yapmak şeyindeydim, tarafındaydım. Ve dondurmayı ben yapabiliyorum, dondurma otomatını. Şuraya kuracağım. Bir tane daha yapabiliyor muyum ona bakacağım şimdi. Arkadaşlar ilk önce ben şunu kurayım da ondan sonra şey yapalım. Evet yaptım. Bakalım şimdi ne kadar yapabileceğim. Portakal sıkacağına bakalım. Arkadaşlar şu yeşil kartım 0 kalmış. Hiç yok yani. Yapamayacağım maalesef başka. Bir sonraki videolarda da başka otomatlar koyarız. Şimdi gelin şunu çevirelim.
Bir beğeni puanı. Bir tane de şu biletim vardı. Çevirme bileti. Onu da kullandım. Mor kupon geldi. Bence arkadaşlar pek güzel bir şey gelmedi. Ben şu yeşil paradan bekliyordum. Çünkü ona bayağı bir ihtiyacım var. Neyse şuradan yemek pişirelim. Hatta arkadaşlar bir ünlü daha çağıralım. Hep yeni karıştırıyorum arkadaşlar partiyle şunun. Bakalım. Arkadaşlar erken gelecek bir ünlü olması lazım ama bu da bunu çağırabilirim. Bir dakikada geliyor ama iki tane kategoriden yemek pişirmem gerekiyor. Ben galiba bunu çağıracağım. Sandviç bölümü. Bundan var. Arkadaşlar. Bundan pişirelim. Arkadaşlar yine de emin olalım. Bir kere daha bakalım. Evet, sandviç bölümünden. Şundan pişirelim bir tane de. Bir tane de bundan. Zaten arkadaşlar iki tane yerim kalmış. Hiç görmedim. Olsun arkadaşlar, sıkıntı değil. Dolaba atarız ama galiba dolapta da hiç yer yok. Bayağı bir dolu dolabım. Şunu pişiriyorum. Bunu da pişiriyorum. Arkadaşlar ben şu arkadaki yemeğe dokunmaya çalışıyorum ama şuna dokunuyorum. Heh, evet arkadaşlar. Pişirdim. Ben bunu servis etmek istiyorum. Bunun saat daha uzun. Belki bu daha etkili olur. Sevdiği yemeği bulmasına. Acaba arkadaşlar yemeğin birini satsam mı ki? Bunu satacağım. Zaten az kalmış. Şunu servis edelim. Şimdi ünlümüzü çağırabiliriz. Tabii ki de şu yeşil parayı harcayacağım. Arkadaşlar bayağı bir azaldı. Biriktirmem gerekiyor. Arkadaşlar yeni sos verdi. Çark çevirme bileti geldi arkadaşlar. Sizlerle hemen çark çevirelim. Evet, favori yemeğini de buldu. Ve ünlü seviye atladı şu anda. Bayağı bir ödül kazandım. Ünlüm burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
İki tane birden verdi arkadaşlar çevirme kuponundan. Hemen çevirelim. Arkadaşlar cömert ocak çıktı. Bu gerçekten çok güzel bir ocak. Ben gayet seviyordum ama fiyatı yüksekti galiba. Yeşil parayla alınan bir şeydi. Keşke şundan bir tane daha gelseydi. Bir boşluk kalmıştı arkadaşlar. Bakalım şuradan. Kurdum. Arkadaşlar hatta şuradan fiyatına bakalım. Bu ocağın. Cömert ocak. Bu atlarda ama. Evet arkadaşlar %20 daha hızlı pişiriyor bu. Cömert ocak. %20 daha fazlaymış. Hızlı değil. Gerçekten sevdiğim bir ocaktı. Hemen yemek pişirelim. Şuradan simit sandviç yapalım. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Ben beğendim ama şunu şu yemeğe koyacak yer kalmadı. Bir tane tezgah alsam genişletme yapmam gerekiyor. Arkadaşlar en iyisi biz genişletmeyi de yapalım. Genişlettim kafemi şu anda. Hemen yer kısmını bu yapraklarla döşüyorum. Arkadaşlar bayağı bir param biriksin şöyle 2 milyon falan. Çünkü parti ve sipariş şeylerini de açacağız. Ondan sonra kafeyi baştan aşağıya full değiştirmeyi düşünüyorum. Bunu almayalım ya da şunu alalım arkadaşlar şöyle. Şunu şu ocakları da şöyle getirelim. Şuradan kafe ekipmanından tezgah satın alıyorum. Şunu şöyle çevirelim arkadaşlar. Acaba alabilirler mi buradan? Bence alırlar. Almazlarsa kaldırırız arkadaşlar. Sıkıntı değil.
Buradan biraz daha pişireceğim. Arkadaşlar bu simit sandviçlerden para kasıyorum ben. 33 bin liralık var şu an elimde. 33 bin altınlık. Bunları kasmak biraz hızlı oluyor. O yüzden bunları tercih ediyorum. Keşke ocağım daha fazla olsa. Şimdi diyeceksiniz ki gerçekten ocağın çok, neden daha çok ocak istiyorsun? Çünkü arkadaşlar daha çok olursa daha hızlı ve daha fazla pişirebiliyorum. 35 bin liralık oldu. Bakalım şimdi ne kadar olacak. 35 bin altınlık karıştırıyorum arkadaşlar. Şu anda 37 bin altınlık. 2000 2000 gidiyor. Her neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.